Tamam. Şimdi pratik biçki tekniklerini gösteriyorum. Ölçülerimizi aldık. Ölçülerimizin hesaplamalarını yaptık ve şimdi biçkiye geçiyoruz. Yaka kalıbımızı, 40 beden yaka kalıbımızı kumaş katına koyuyoruz ve yakamızı çiziyoruz. Daha sonra almış olduğumuz omuz ölçüsünün hesabını yapmış olduğumuz omuz ölçüsünü işaretliyoruz. Ve koymuş olduğumuz yakayla omuz ölçüsü arasında robamızı çiziyoruz. 21 olan omuzumuzu tutmuş olduğumuz yerden kol oyuntusunun hesabını bulmak için 21'i işaretliyoruz. Beden ölçümüz, gene hesabını yaptığımız beden ölçümüzün işaretini koyuyoruz. 15 santim bel, 15 santim kalça.
O açık. Bize de sorun.
Belimizin hesabını kaç yapmışız burada?
Hayır, hayır.
29.
Evet.
Orantılamak için çok dar yapmayacağız. 15'in yanına koyuyoruz. Bu 15'ler neydi?
Bel, kalça.
Bel ve kalça.
Kalça ölçüsü. Şimdi kalça diğer 15. Kalça ölçümüze bakıyoruz ve şu şekilde işaretimizi koyuyoruz.
37.
Şimdi bakın. Omuzumuzu çizdik. Elimizi şu şekilde koyup omuzun düşüklüğünden almış olduğumuz işareti beden işaretine getiriyoruz.
Kol oyuntusunu yaptık.
Kol oyuntusu.
Evet, kol oyuntusu. Dirseğinizi böyle koyup elinizi buraya getirdiğiniz zaman bileğinizi kırdığınızda zaten kol oyuntunuz çıkar.
Kol oyuntusu çıkıyor.
Bu pijama olacağı için şu şekilde boyumuzu zaten almıştık. 75. Şimdi kesiyorum. Bunu V yaka yapacağız. Evvela yuvarlak kesiyoruz. Daha sonra V yaka. Peki ben bunu neden şey yapıyorum? Paysız kesiyorum.
Neden? Ölçülerimiz eklediğimiz için 10'ar santim.
Evet.
İçinde.
Evet. Kesmiş olduğumuz pratik biçki de ölçüler içinde hesaplanır.
Hesap içinde.
Ve çizmiş olduğunuz yeri sıfırdan kesersiniz. Ayrıyeten pay vermenize gerek yok.
Gerek.
Evet, işte size beden. Şimdi pratik olarak cebi nasıl hesaplıyorduk? Bir karış 4 parmak.
Bir karış dört parmak, üç parmak.
Şu cep işaretini de koyuyoruz. Eğer Gülay Hanım isterse cebini de takar.
Evet.
Şimdi arkayı. Hemen şuradan arkayı da katlayalım. Arkayı keserken daha önce söylemiştim. Ne yapıyorduk?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dışarı veriyoruz bir santim.
Evet.
Bir santim. Bir santim, bir buçuk.
Bunun yukarısı aşağısı yok sanırım. Buraya koyabiliriz.
Yok yok.
Evet. Derya'nın da dediği gibi. Bakın üst üste binme payını geçiriyoruz. Yerleştirdik.
Evet.
Burada dikkat etmemiz gereken omuz rahat hareket etsin diye burası 2,5 3,5'a kadar olan bir genişlik. Burası bir yarım santimden 2,5'a kadar, burası 4,5'a kadar olan genişlik. Beden büyüdükçe bunlar büyür. Ve şuradan hafif çıkıyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi 3 santim, 2,5 santim. Bakın 3 santim. Burası da 2 santim. Burada önemli olan şöyle inemezsiniz bunu.
Evet.
Şuradan yarım santim indikten sonra zaten 1 santim 2 santim yukarı çıktınız, şöyle gelebilirsiniz şu. Şayet arka oyuntu çok fazla oyuk olursa ikide bir şu hareketi yapmak zorunda kalırsınız. Hemen kesiyorum. Buradan da aynı şekilde ve şu kısımdan 2,5 3,5 arası sıfırladım. Beden aynı. Yanlar sarkmasın diye her zaman burası hafif verev kesilir. Evet, işte bedenimiz. Ön, ön, arka ve arka. Eğer roba kesmek istiyorsanız hemen pratikte gene kumaş katı yerleştiriyoruz. Aynı hizadan kesiyoruz.
Evet.
Şimdi kol keserken beden eğer 32 ise 3-4 santim geriye düşüyoruz. Yani 27. 32 ise 33 ise 28, 29. Gülay'ın kolunu kurtarır. Gülay kısa kollu istiyor. Şuradan bir tanesini çıkartalım, bir bakalım. Pratik göstereyim öbüründe.
Ne kadar iniyorduk burada?
12.
12 santim.
Kol düşüklüğü.
Kol düşüklüğü. 12 santim. Çapraz koyuyoruz. 28. Kol uzunluğumuz 25'ti. Onu da 28 yapıyoruz. İşte şöyle kol. Şurayı biraz kalınız. Bunu neden böyle yaptım?
Çevirdiğinde hı.
Katlandığında buraya tam otursun.
Evet.
Ve bizim meşhur nelerimiz var?
Çentik.
Çıtlarımız, çentiklerimiz var. Evet, kol oyuntusu da bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.